Artvin Hopa doğumlu hemşinliyim. Ee, üniversiteyi bitirdikten sonra özel sektörde öğretmen olarak görev yaptım. Daha sonra on yıl boyunca Milli Eğitim Bakanlığı'nda kadrolu öğretmen olarak çalıştım. Ee, birkaç yıl önce de öğretmenlik mesleğimden istifa ederek sahalarda olmak için işçi sınıfının yanında birlikte emek mücadelesi yürütmek için Birleşik İşçi Hareketi'ne katıldım. Şu anda Birleşik İşçi Hareketi'nde birlikte çalışıyorum. Özellikle sömürü, hak gaspı ve derin yoksulluğun arttığı bir yirmi yıl var önümüzde. Bu da doğal olarak işçi sınıfına, her kesimi olduğu gibi en çok da işçi sınıfına olumsuz yansımaları oldu. Tek tek başlık olarak şöyle değinmek gerekirse işçilerin kazandığı bütün haklar yirmi yıl içerisinde geri alındı. Var olan hakları gasp edilirken daha çok sömürmek, sermaye iktidarını beslemek adına patronlara çeşitli imtiyazlar, ayrıcalıklar sağlandı. Çeşitli ödenek destekleri e, çıkarılırken işçiler boyutunda tam tersine daha derin yoksulluk, e, çalışma koşullarında ağır e, çalışma koşulları, iş e, çalışma saatlerinde ve mesailerinde, vardiyalarında çok fazla artış şeklinde işçilere yansıması oldu. Şöyle söyleyelim, sadece çalışma koşullarının kötüleşmesi değil, ağırlaşması değil, ayrıca işçilerin örgütlenmesinin önünde büyük engeller ve gasplar yaşandı. En yakın tarihe baktığımızda yirmi yılı özetleyecek örneklerimize çok fazla rastlayabiliriz. Bir, e, hepimiz tanığız ki e, saray iktidarı gece yarısı çıkarılan K H K'larıyla iktidarını sürdürüyor. Ve e, en belirgini de işçi sınıfı açısından grev yasakları oldu. Ancak grev yasaklarıyla e, iki ay erteleme adı altında çıkarılan grev yasaklarının bizler ne anlama geldiğini biliyoruz. İki ay sonra tekrar grev kararı alınamaya, alınamayarak e, uzlaşma şeklinde mecburen e, zorunlu olarak yapılan anlaşmalarla yine hak gaspı sağlanarak o şekilde işçilerin hakları gasp edilmeye devam edildi. Ee, örgütlenme önündeki büyük engellerden birisi de sendikalaşmaları işçilerin önünde engel olarak çıkarıldı. İş kollarının değiştirilmesi, sendikalaşma sürecinde patronların e, iktidar yanlısı sendikaları getirerek işçilerin haklarını gasp eden anlaşmalarla çalışma koşullarını düzenlemeye çalışması. Elbette bunları yaparken sadece A patron, B patronun e, yaptığı uygulamalar değil, bunların arkasında biz hepimiz biliyoruz Çalışma Bakanlığı oradan iktidarın direkt sorumlu olduğu e, çalışmalardır, yapılan uygulamalardır. Biz bu koşullarda yirmi yıl boyunca işçi sınıfının geldiği bir yerde tamamen örgütsüzleşme, yalnızlaştırma, artı derin yoksullukla baş başa bırakılma, kötü çalışma Koşulları ve bunun akabinde gelen iş cinayetlerine tanık olduk. İş cinayetlerinde de özellikle şuna değinmek gerekirse, evet, iş sağlığı ve iş güvenliği uzmanları sahada, ancak biz bunu direkt saha içerisinde de tanık olduğumuz bir şekilde şunu çok net olarak görüyoruz ki gerçekten e, bulunduğu yerde koşulların e, kötü olduğunu, e, can güvenliği konusunda sağlığı, işçinin sağlığı konusunda risk taşıdığını belirten uzmanların e, patronlar açısından büyük tehlike arz ettiği için belli yönleriyle çalışma alanlarının kısıtlandığını, yine devletin denetimleri altına alınmakta çok bu konuda zorlandığını, takip etmediğini ve bu yüzden iş cinayetlerinde ciddi anlamda artış oldu. Artı bu iş cinayetlerinden sorumlu olan hiçbir patron ya da devlet kurumu, Çalışma Bakanlığı bu konuda e, ne cezai yaptırım ne bir de soruşturmaya da tabi tutulmadı. Bunlar hepsi emek alanının bugün geldiği e, ciddi anlamda önündeki önünde duran sorunlar ve işçilerin yaşadığı sorunlar olarak karşımıza çıkıyor. yirmi yıl boyunca iktidarın e, işçilere gel, işçilere işçileri karşı karşıya bıraktığı yer e, tam anlamıyla budur. Derin yoksulluk, iş cinayeti ve büyük bir örgütsüzlük diyebiliriz. Süreçte e, örnek vermek gerekirse daha somut örnekler verelim. Bir fabrikada işçiler e, istedikleri bir sendikaya üye oluyorlar. E, bu eğer bu sendika patronun işine gelmeyen, alanda mücadele edebilecek, işçilerin haklarını savunabilecek, işçilerle birlikte fiili mücadeleyi de büyütebilecek bir sendika ise patron hemen sarı sendika bu iş kolunda e, yer alabilecek sarı sendikalardan birine başvuru yaparak direkt patron sendikası olarak buraya taşıyor. İşçileri tehdit ederek bir şekilde çalışma alanı içerisinde, fabrika içerisinde bu sendikaya üyeliklerini kolaylaştırıyor, cazip hale getiriyor, tehdit ediyor. Bu şekilde devrimci bir sendikanın, mücadeleci bir sendikanın içerisini boşaltarak, tasfiye ederek iktidar yanlısı sendikalarda üye artışı yaparak e, iş yerinde kendi istediği sendikanın e, çalışmasını, var olmasını, e, koşullarını oluşturmuş oluyor. İçini boşaltıyor. Biz görüyoruz ki bu e, iktidar yanlısı sendikaların hem e, toplu sözleşmelerde hem de işçilerin haklarını aramada hiçbir şekilde sahada olmadıklarını, iktidarın söylediklerini ve uygulamalarını, iş kanunlarındaki patrondan yana olan bütün e, çalışmaları daha çok desteklediğini görebiliyoruz. E, iktidarın ağzından konuşabilen, e, onların çıkarlarını, sermayenin ve patronun çıkarlarını gözeten bir e, sarı sendika işçilerin karşısında tehdit olarak duruyor aslında. İşçilerin örgütlenme e, talepleri, haklarını alma, mücadele etme talepleri karşısında büyük bir engel olarak konuyor.
E, patronlar bunu araç olarak değerlendirebiliyorlar. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Elbette iş hukuku işçilerin haklarını koruyan, onların yaşam alanlarını artı çalışma alanlarını düzenleyen bir e, iş hukuku olması gerekiyor. E, yasal olarak haklarımızı güvence altına almamız gerekiyor. Ama bunların yanında kesinlikle işçilerin fiili olarak mücadele etme haklarını, fiili olarak mücadele etme haklarının önündeki engellerin tamamen kaldırılması gerekiyor. Sonuçta e, şimdi var olan yasal yasalarda evet işçilerin bazı hakları tanınıyor ama o maddelerin devamında yine e, virgüller konarak, amalar eklenerek, fakatlar eklenerek gasp ediliyor bu haklar. Örneğin şöyle bir şey söyleyelim. Çok meşru bir şey bir sendikaya üye olmak, bir sendikada örgütlenmek, bir sendikanın iş yerinde temsilcisi olmak, sendika yöneticisi olmak. Bunların hepsi yasal olarak işçi sınıfının, işçilerin tek tek kadın işçinin, erkek işçinin hakkıdır. Ancak biz e, süreç içerisinde sahada bunu şöyle görüyoruz. Yani bugün e, fabrikalarda sendika üyesi olabilmek için işçiler illegal çalışmalar yürütmek zorunda kalıyor. Gizli gizli bunu yapmak zorunda kalıyor ve e, şiddete maruz kalıyor bunu yaparken, tehdide maruz kalıyor, işten çıkarma, işten çıkarma tehdidiyle maruz kalıyor ki hatta çıkarılıyor da sendikal örgütlenmeden dolayı biliyoruz işçilerin bugün ne kadar çok sokağa döküldüklerini, e, fabrika önünde grevlere, direnişlere girdiklerini, sendikal örgütlenme özgürlüğünün önündeki engele karşı işçilerin çoğu e, fabrika önlerinde direnişlere geçtiler. E, bugün bu fiili mücadele hakkımızı gerçekten kullanmamız konusu ve bu fiili mücadele, fiili meşru olarak mücadele etmek, direnmek, işgal etmek, greve gitmek, biz bu biçimiyle bu yasaları, işçilerin haklarını güvence altına alabilecek şekilde düzenleyebileceğimizi düşünüyoruz. Aksi takdirde elbet yasalarda işçilere dönük e, haklar, özgürlükler verilmiş. Ancak bunların e, başka bir şekilde düzenlemesiyle, devamıyla, maddelerin devamıyla patrona dönük amaları, fakatlarıyla yeniden var olan hakkı gasp etme e, başvurusuna gidebilecek patronlara bu hakkı tanıyan durumlar var. Bunları yok etmek için tam olarak bir işçiden yana yasalar oluşturabilmek için gerçekten işçinin kendisi olarak öz gücüne güvenerek, üretimden gelen hakkına, gücüne, kuvvetine güvenerek, bunu kullanarak fiili meşru yolla mücadele etmeyi, örgütlenmeyi öğrenmesi gerekiyor. Sendikal örgütlenme için mücadele ederken İş yerinde meşru olarak kendi komitelerini kurabilmesi gerekiyor. Mahallelerde işçi komiteleri kurabilmesi gerekiyor. İş kollarında işçi komiteleri kurabilmesi gerekiyor. Bugün sendikaların geldiği durumları da hani biraz eleştirmek gerekiyor. Yani işçiler bugün e, sendikalarının yapamadığı, e, cesaret edemediği bazı hak alma mücadelelerinde en önüne, en önüne geçerek sendikaları bile bu yönde kendi arkasında, kendi mücadelelerinin arkasında sürüklemeye çalıştıklarını gördük. Son birkaç yıl özellikle işçilerin direnişlerine baktığımızda, grevlerine baktığımızda sendikasız işçilerin grev ve direnişlerinin sayısı çok daha fazladır. Yani artık mücadeleci, devrimci sendikaların içeriği de tasfiye edilmiştir. Yine bu e, faşist devlet iktidar, yirmi yıllık iktidarın sonucunda bu olmuştur. Devrimci sendikalarda sosyalist devrimciler tasfiye edilmiş, tutuklanmış, gözaltına alınarak bu sendikaların içi boşaltılmıştır. Sermayeden yana yer alabilecek e, çeşitli çalışmaların yanında yer alan, söylemlerin yanında yer alan sendikalarımızda da yönetimler bu şekilde konumlanmıştır. Bu yüzden işçi sınıfı gerçekten e, sendikacıların, bürokratların eline, sendika bürokratlarının eline bırakmayacakları bir özgürlük mücadelesi, örgütlenme mücadelesi yürütmek zorundadır. O yüzden kendi gücünün farkına varması gerekiyor ve biz e, bunu daha çok sahada yapabileceğimizi düşünüyoruz. İş yerlerinde, direkt iş alanlarında, çalışma alanlarında bunun örgütlenebileceği, yapılabileceği konusunda hemfikiriz. Mücadelemiz işçi sınıfıyla birlikte yan yana durarak, aynı alanı, aynı direnişi paylaşarak birlikte yapabileceğimizi, beraber mücadele edebileceğimizi düşünüyoruz. Ve sahada olmaya da, işçilerle birlikte olmaya da özellikle altını çizerek söylüyoruz, bunu önemsiyoruz. Zaten geçtiğimiz süreç içerisinde şöyle bir örnek vermek gerekirse işçi direnişlerinde bizzat yer aldık. Ee, ama şöyle engeller de var. Ee, şimdi burjuva e, muhalefetten e, işçi alanlarında, direniş alanlarında çok açık ve net söyleyeyim, ben bizzat e, direniş alanlarının birçoğunun içerisinde yer aldım. Ama ne iktidardan, şu anki e, Cumhur İttifakı'nın içerisinde olan partilerden, ne de Millet İttifakı içerisinde olan partilerden işçinin yanında olan hiç kimseyi görmedik. Çok açık ve net söyleyelim. İşçiler kendi yanında bu partilerden hiç kimseyi görmediler. Ancak H D P bileşenleri olarak işçilerin direniş yerlerindeydik.
Ee, orada karşılaştığımız şey de şuydu. Gelen e, H D P il eş başkanlarına, H D P milletvekillerine bu konuda e, direniş alanlarına, grev alanlarına yaklaştığında patronlar tarafından terörist ilan edilerek işçiler e, gelen ziyaretçilerden, işçilerin yanında olmak isteyen H D P kitlesinden ayrıştırılmaya çalışıldı. Çok net bir şekilde yoğun bir polis ablukası altında direniş alanlarını ziyaret etti H D P e, görevlileri, temsilcileri, işçilerin yanında olmak isteyen e, örgüt olarak. E, biz bunu bizzat sahada yaşadık ancak e, atıyorum e, mesela e, direnişlerde işçiler mecliste seslerini duyurmak istediler. Mecliste seslerini duyurmak için e, bulundukları grev alanlarından komiteler oluşturarak meclise gittiler. Döndüklerinde neyle karşılaştılar biliyor musunuz? Yani kürsüden bazen sadece isimleri okunarak hoş geldiniz denildi. Bazen de tamamen görmezden gelinerek genel olarak e, sendikalardaki işte e, örgütsüzlüğe vurgu yapılarak kürsüden geçiştirilmiş oldu. İşçilere söz hakkı verilmedi. Biz tam tersine mecliste sokak ayağını evet çok ciddi önemliyoruz ama mecliste de e, işçi sınıfının kürsüsü olmak gerekiyor. Biz bugün Yeşil Sol olarak mecliste işçi sınıfının kürsüsü olmayı, onların adına konuşmak değil, onları o kürsüden kendi taleplerini, kendi ihtiyaçlarını, kendi koşullarını, kendi örgütlenmelerine dönük bütün isteklerini o kürsüden haykırabilmeleri konusunda güvence olmak istiyoruz. Bu konuda onlarla birlikte mecliste olmak istiyoruz. Hedefimiz de budur. Bugün son yıllarda özellikle şunu çok net olarak gördüğümüzü vurgulamak istiyorum. Bütün direnişlere, sahada gerçekleşen işçi mücadelelerine, grevlerine baktığınızda özellikle karma olan, karma işçilerin, hem kadın hem erkek işçilerin yer aldığı direnişlerde kadınların bu direnişleri ve mücadeleyi yürütmede öncülük ettiğini görüyoruz. Bu konuda e, irade koyduğunu, ön saflarda yer aldığını görüyoruz. Bu, bununla ilgili çok net bir örnek anlatmak istiyorum. E T F Tekstil direnişine hepimiz tanık olduk. Bir gündem gerçekten e, güçlü bir mücadele sergileyen bir direniş oldu. Hem gündüz hem gece nöbetleriyle orada işçiler direnişleri, direnişteydi ve çoğunluğu kadın işçilerden oluşan bir direnişti. Erkek işçiler ve e, sendikacılar tarafından kadınlara şöyle bir öneri yapıldı. Yani siz gündüz gelin direnişe, gece nöbetine hani kalmayın, kadınsınız şeklinde bir öneri yapıldı. Ama kadınlardan buna çok net ve sert bir cevap geldi. Hayır, bu mücadeleyi, bu işi birlikte yürütüyorsak eğer biz gece de kalırız, gündüz de buradayız, birlikte yaşadık bu sorunu, birlikte mücadele edeceğiz şeklinde net bir duruş oldu. Bu çok son birkaç yılda öne çıkan Birçok kadın direnişlerinin e, en bariz altını çizmemiz gereken ve bu perspektifle aslında kadın direnişleri ön plana çıktı. Çünkü bunun arka planında şu var. Yani birlikte çalıştıkları, aynı işi yaptıkları, aynı bantta, aynı makinede çalışan benzer ürünü, tıpkısının aynısını ürettiği ürünü dahi burada kadın işçinin aldığı ücret ile erkek işçinin aldığı ücret arasında dağlar kadar fark var. Ve bu şöyle temellendiriliyor patronlar tarafından. Yani erkek ev geçindiriyor. Yani evi asıl geçindiren, evi asıl geçindirmesi gereken, evin reisi olan, işte çocuklarının babası olan bir statüsü olan bir erkek var. Diğer tarafta da işte eve destek olan, belki kendine harçlık çıkaran, hatta şöyle eleştiriler de çok yer alıyor. Kadın daha çok kendine kendine harcar. Kendi giyimine, kendi bakımına, kendi yaşamına bireysel olarak harcar. Bir ev geçindirmek zorunda değil. O paraya, o ücrete ihtiyacı yokmuş algısı var. Bunları biz sahada bizzat yaşadık. O yüzden e, yoksulluğu en derin yaşayan iş yerinde hem ekonomik olarak hem de sendikal örgütlenmede, yine örgütlülükte de ikinci plana atılan bir kadın işçi gerçeği var. Sendikaların bizzat temsil edilmesi, iş yeri temsilcilerinin seçilmesinde kadınlar hep ikinci plandadır. Neden? Çünkü o kadının evine gidip yemek yapması gerekiyor, o kadının evine gidip çocuğuna bakması gerekiyor. Belki de o kadın evlenir, işte eşine vakit ayıracak ya da o kadın evlendikten sonra hamile kalma olasılığı var, sürdüremeyecek vesaire. Bir sürü engeller çıkartılarak kadını desteklemek, güçlendirmekten ziyade tam tersine kadına atfedilen, kadına biçilen geleneksel rollerin önüne konulmasıyla dayatılan, engellenen bir iş yerinde kadın gerçekliği var. E, o sebeple kadınların hepsi artık bunun farkında. Artık bunun e, isyanında ve bunun değişmesini istiyor. Buna en büyük etkenlerden birini de şunu koyabiliriz. E, hepimiz tanığız ki bugün ülkemizde kadın özgürlük mücadelesinde e, yine barikat başlarında direnen kadınları, İstanbul Sözleşmesi bizim diyen e, sosyalist, devrimci ve feminist kadınları görüyoruz. Kendi hakları için mücadele eden kadınlar sessiz sokaklarda, sessizliğe bürünmüş bir e, muhalefet, e, hakkını arayan kitle içerisinde öne çıkıyor ve kendi haklarını arıyor. Doğal olarak bundan etkilenen ve kadın işçi kitlesi var. Kadın özgürlük mücadelesinin açtığı alandan, bu isyandan, bu hak alma mücadelesinden olumlu yönde etkilenen ve bunu kendine referans alan bir kadın işçi E, mücadelesi var. Kadınlar bunları, bu cesareti yanlarına alarak ve çalışma alanlarında iş koşullarına karşı, örgütlenme koşullarına da karşı bu sebeple daha güçlü seslerini çıkartmak istiyorlar. İşte o yüzden mücadele içerisinde e, direnişlerde en önde yer almak istiyorlar. Biz de varız diyorlar artık yani. E, şunu da çok net görüyoruz. Sendika e, yönetim seçimlerinde kadınlar artık biz de varız diyor. Olmak istiyorlar, eşit temsiliyet istiyorlar. Yönetilmek değil sadece, yönetmek istiyorlar. Bu yüzden de e, güçlü bir örgütlenme kurmak istiyorlar. Bunların e, kendi hakları olduğunun da farkındalar. E, bu yüzden iktidarın yapmak istediği, işçi sınıfına yapmak istediği, kurduğu bütün baskılara karşı en güçlü sesi de kadınlar çıkartıyor. Bunu görmek gerekiyor. Ancak şunu söylemeliyiz. E, kadınların e, sendikalaşma oranı ve e, temsiliyet oranı tam olarak e, rakamlara dökülememiş. Çünkü toplumsal eşit, e, toplumsal cinsiyet eşitliği çerçevesinde bu verilere ulaşılamıyor. Çünkü bunlar kayda değer olarak bile görülüp veri altına bile alınma konusunda e, biraz e, oldukça sıkıntılar var. E, bu konuda da güçlü verilere ihtiyacımız var. Hangi iş kollarında, hangi sendikalarda, nerelerde kadınlar temsil ediliyor, nerelerde var, nerelerden güçlendirilmesi gerekiyor. Bu verilerin gerçekten ciddi olarak güncellenmesi gerekiyor. Bu konuda da e, biz bu meselede kadınların her koşulda yanında olup birlikte mücadele edeceğimizi, haklarımızı iş yerinden tutarak sendikalara kadar, sokaklara kadar haklarımız için birlikte mücadele edeceğimizi özellikle söylemek istiyoruz. bir Mayıs ve on dört Mayıs. Aslında şöyle söylemek gerekiyor. Kesinlikle e, altını çizmek gerekiyor ki bir Mayıs mitingleri, bir Mayıs kutlamaları, bir Mayıs e, birlik dayanışma ve mücadele günümüz kesinlikle seçim propagandaları arasında önemini, tarihini kaybetmemeli, gölgeletmemeli diye düşünüyoruz. Ee, biz şöyle kurgulamak gerekirse seçimle her şeyi halledemeyeceğimizi, sandıkla bütün sorunlarımızı çözemeyeceğimizin farkındayız işçi sınıfı olarak. Bu yüzden önümüze konulan alternatiflerden ne burjuva iktidar, ne faşist iktidar, yani ne Cumhur İttifakı ne de Millet İttifakı işçi sınıfı için bir çözüm değildir bugün. Az önce vurguladığımız gibi işçi sınıfının kendi gücünün, kendi örgütlülüğünün mutlaka sağlanması, bunun üzerinden buradan kendine bir yol açarak kendi özgürlüğü için kendi adımlarını fiili meşru mücadelesiyle yürümesi gerekiyor. bir Mayıs'ın tarihi E, çok güçlü, şehitlerle dolu bir tarihtir. bir Mayıs'ın tarihi yasaklara karşı alanlara çıkmayla e, şekillenmiş bir tarihtir. bir Mayıs e, resmi tatil olmadan önce e, fabrikalardan işçilerin, patronların bütün baskılarına, saldırılarına rağmen işlerini bırakarak alanlara aktığı bir tarihtir. Ve bu tarihe de uygun olarak bu yıl yine bir Mayıs alanlarında olmak gerekiyor. Asla seçim mitinglerine ve e, özellikle Millet İttifakı'nın miting alanlarına e, çevirmemek, o renge karışmamak gerekiyor. Tamamen işçi sınıfının kendi talepleri, kendi mücadelesi, bu önüne konan, konan alternatifler, kendisine dayatılan iki ittifakın dışındaki alternatif olarak kendisini ortaya koymalı, kendi iktidarı perspektifiyle bir Mayıs'lara akmalı diye düşünüyoruz. Çalışmalarımızda e, sokak sokak, ev ev bir Mayıs'ı örgütlemeliyiz. Her birimizin bunda çok önemli rolleri, görevleri var, sorumlulukları var. Ama hiçbir zaman seçimin on dört Mayıs'a sandığa bağlayan, işçileri on dört Mayıs'a sandığa her şeyi sandıkta çözeceğiz perspektifiyle bir Mayıs'ı örgütlemek kesinlikle doğru değildir. Tam aksine on dört Mayıs'ı kurtaracak olan da bir Mayıs'a gelen işçilerin kendi gücü ve özgürlük mücadelesi, iktidar talebi ve iktidar perspektifi, iktidarda yer alma, kendi sözünü kendi ekseninde söyleme yönünde bir Mayıs'ı örgütlemek, oralarda olmak gerekiyor. İşçileri, emekçileri, özellikle kadın işçileri Yeşil Sol Parti'de örgütlenmeye, bu partiyle birlikte, seçime bu partiyle birlikte yürümeye davet ediyoruz. Çünkü biz hiçbir zaman ne kadın işçiler adına ne de karma olarak işçi sınıfının adına şunu yapacağız, bunu yapacağız diye bir vaatten yola çıkarak ilerlemiyoruz. İşçilerle birlikte, kadın işçilerle birlikte, erkek işçilerle birlikte, birlikte bu mücadeleyi verip birlikte kazanacağımızı söylüyoruz. Yine derinleşen yoksulluk karşısında işçilerin ezilmemesi, bu yoksulluk karşısında mücadele edebilmesi için e, çeşitli alanlarda, birçok alanda söz kurabilmek, onlara saha açabilmek için Yeşil Sol olarak yola çıktık. Ve şunu söyle, söylemek istiyorum. Meclis işçilerin meclisi olsun istiyoruz. Meclis kürsüsü işçilerin meclis kürsüsü olsun istiyoruz.
Ee, bizler onların vekiliyiz ama onların yanında olmak istiyoruz. Onlarla birlikte direniş alanlarını paylaşmak, e, bütün hak, özgürlük mücadelesinde onlarla birlikte yan yana yürümek, asla onların adına söz kurmak değil, onlara söz vermek, onların iradesini tanımak, onların iradesini güçlendirmek perspektifiyle bugün meclise yürüdüğümüzü söylemek istiyorum. Ee, buradan e, sermayeyi destekleyen bütün ekonomik politikalara karşı mücadele edeceğiz. Buradan faşizmin yasakçı engellemelerine karşı yine işçi sınıfıyla birlikte bu yasakçı iktidara ve faşist iktidara karşı birlikte mücadele edeceğiz. Bu düzeni elbette elimizde sihirli değneğimiz yok. Ama bu düzeni birlikte değiştireceğiz. Gasp edilen haklarımızın hepsini geri almak için birlikte mücadele edeceğiz diyoruz. Ve bu yüzden de bütün kapılarımız her alanda, her sahada, her iş kolu için kadın işçilere ve erkek işçilere, bütün işçi sınıfımıza Yeşil Sol olarak açıktır bütün kapılarımız. Ee, şunu söylemek istiyorum. Gerçekten işçi sınıfının rengiyle, marşlarıyla, sloganlarıyla, yumruklarıyla, pankartlarıyla, talepleriyle bir Mayıs'ı örelim. Ardından da on dört Mayıs'ta birlikte sandığa giderek sınıfın yanında olan partimize, Yeşil Sol'a oyumuzu verelim. Ne burjuva restorasyon, restorasyonculara ne de faşist iktidara geçit vermeyelim, izin vermeyelim diyoruz.